Şampiyonlar Ligi'nde en çok süre alan oyuncuları biliyor musunuz? Transfermarkt olarak sizin için bu oyuncuları listelendirdik. UEFA Şampiyonlar Ligi kulüpler düzeyinde dünyanın en prestijli organizasyonu olmayı sürdürüyor. Her futbolcu sezon başında bu kupayı kaldırmayı, adını kulüp tarihine yazdırmayı hedefliyor. Uzun yıllar boyunca bu başarıya ulaşamayan Paris Saint-Germain geçtiğimiz sezon ilk kez Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu yaşayarak rüyasını gerçekleştirmişti. Yeni sezonda Avrupa devleri Arsenal, Barcelona, Bayern Münih ve Real Madrid kupayı müzesine götürmek için kıyasıya rekabet ediyor. Turnuvanın en başarılı kulübü olan Real Madrid bugüne kadar 15 kez şampiyonluğa ulaştı. Eflatun Beyazların yıldızları Luka Modrić, Toni Kroos, Nacho, Dani Carvajal ve Paco Gento 6 kez Şampiyonlar Ligi zaferi yaşayarak tarihe geçti. Transfermarkt verilerine göre kaleciler hariç en çok Şampiyonlar Ligi dakikasına sahip futbolcular listesinde zirvede Cristiano Ronaldo yer aldı. Portekizli yıldız Manchester United ve Real Madrid formasıyla çıktığı 183 maçta toplam 15.758 dakika sahada kaldı. Ronaldo aynı zamanda turnuvanın 140 golle en çok golcü oyuncusu unvanını da elinde bulunduruyor. İkinci sırada yer alan Lionel Messi 13.577 dakika ile Ronaldo'nun hemen arkasında bulunuyor. Arjantinli süperstar listede yer alan tek Avrupalı olmayan futbolcu olurken bu sürenin 12.332 dakikasını Barcelona formasıyla geçirdi. İlk onda dikkat çeken isimler Messi'nin ardından 3 eski Real Madrid oyuncusu Sergio Ramos, Raul ve Toni Kroos geliyor. Aktif futbolcular arasında listede yer alan Robert Lewandowski hala Şampiyonlar Ligi'nde forma giyen tek oyuncu olarak dikkat çekiyor. Lewandowski bu sezon performansına bağlı olarak ilk 5 içerisinde girme şansına sahip. Eğer kaleciler listeye dahil edilseydi zirvede Iker Casillas yer alacak, onu Manuel Neuer takip edecekti. Gelecek yıllarda bu listede görmeyi beklediğiniz oyuncular var mı?